Ne oldu?
Neyse ki ateş çıkmadı.
Boşuna gerdin yine canım ortalığı. Çocuk işte koşmuş biraz. Ne var?
Burada konuşmayalım. Gel. Ben de biliyorum çocuk olduğunu Murat ama Ece hasta. Senin anlayamadığın şey bu. Ece hasta.
Pekala. Bu anlama, anlamama meselesi değil. Ben de biliyorum çocuğumuzun hasta olduğunu. Ama bunu bile bile yaşamaya devam etmeye çalışıyorum Yasemin. Sen bunu unutmamıza asla izin vermiyorsun. Vermiyorsun.
Ben bunu unutmuyorum. Çünkü senin o kazayı yaptığın gün seni dinleyerek, sana güvenerek, senin arabana bindiğim için kendimi affedemiyorum. Benim kızıma bunu yapmana izin verdiğim için kendimi affedemiyorum.
Kazaydı Yasemin, biliyorsun. Kazaydı ya. Kazaydı, sen de gördün. Adam geldi bana çarptı. Ben bir şey yapmadım ki.
İçkiliydin Murat.
Ha?
İçkiliydin.
Yine mi? Bunu daha kaç kez tartışacağız? Ha? Bir kadeh içmiştim. Bu kaza benim suçum değil Yasemin. O arabanın gelip bana çarpması benim suçum değil. Ece'nin erken doğması, kalbinin hasta doğması benim suçum değil. Kaza yaptık. Hepsi bu. Ece sadece senin kızın değil. Benim de çocuğum.
Ah baba.
Kızım.
Bir yere mi gidiyorsun?
Ee, yok kızım, telefonumu arabada unuttum sandım. Buradaymış. <laughs> Hadi hoş geldin, gel.
İyi, ben odamdayım.
Tamam. Güzel kızım benim. Canım kızım.